Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Sizinle bir böyle günlük vlog çekeyim dedim. Sütlaç yapacağım. Ama önce bulaşıklarımı yıkayarak ben köpükledim arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Bir halinizi hatırınızı sorayım değerli takipçilerim. Bizleri soracak olursanız Allah'a şükürler olsun iyiyiz. Şöyle ben bulaşıklarımı yıkayayım. Arkadaşlar beni nerelerden izliyorsunuz? Yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Şöyle bulaşık yıkayarak başlayalım. Hem yemek hem de sütlaç yapacağım bugün. Anne usulü. Bulaşıklarımızı yıkayarak başlayalım. Çaydanlığımı yıkayayım. Değiştireceğim. Çaydanlığım bir kat yaptırdım. Burasından yine su kaçırıyor. Ben yıkayayım bunu. Çaydanlık alıp değiştireceğim. Olmayacak. Her seferinde koyduğum yeri ıslatıyor. Evet. Bulaşık yıkayarak güne başlayalım. Ben köpük köpük yıkamayı seviyorum. Köpürte köpürte durularken de köpürte köpürte durulamayı seviyorum arkadaşlar.
Birkaç gündür video atamadım. Rahatsızım arkadaşlar. İğne vuruldum, öyle ayaktayım. Boğazlarım şişmiş. Faranjit olmuşum. Biraz kendimi iyi hissettim. O zaman başladım bulaşıklarıma yani. Bir yandan da yemek yapıyorum. Bakla yemeği. Günlük bir vlog çekeyim dedim arkadaşlar. Arkasını, önünü, her yerini. Sütlacı biraz fazla yapacağım arkadaşlar. Bu kızartma tenceremde yapacağım. Büyük tencerem o ayarda yok. Onun için şu zeytinimizi de sizinle beraber bidona katalım. Ben kuruyorum arkadaşlar bunu. Böyle ağzı dar, geniş bidon ne bulursam. Tatlandıktan sonra şöyle kullanımı kolay olsun diye bunu kestiğim için ağzını şey oluyor. Ağzı devamlı açık duruyor. Olmuyor öyle. Şöyle biraz katayım. Temizleyeceğim. Bir takipçimin biri de ev videosu çek demiş. Ee, onu da çekeceğim. Kapak. Kapatayım. Ama biraz kendimi iyi hissedeyim. Toparlayayım. Öyle. Kendi bahçemizden doğal organik arkadaşlar.
Biraz daha su eksik geldi. Ben bunun tuzuna bakacağım. Arkadaşlar atmıştım ama iyi. Evet. Bunu da böyle masanın kenarına koyayım. Tezgahın üstü boşalsın. Dışarıda yine yağmur var. Şöyle yemek yapıyorum bir yandan arkadaşlar. Soğanımı da soydum. Tezgahımın üstünü bir sileyim. Arkadaşlar benim dondurucuda sütüm vardı. Şöyle hocam gözüküyor mu? Evet. Dünden çıkarmıştım ama <laughs> buzu tam salmamış. Ben de şişeyi kesiverdim. Şöyle sütlacımı koydum ben. Ee, biraz çok mu uzak kaldı? Göstereceğim arkadaşlar. Bunu bir katayım. Evet. Sıcak suyla yıkayalım. Dün çıkardığım için ben de bakmamıştım. Erimiştir diyordum. Ama erimemiş. Yemeğim de pişiyor. Şöyle göstereyim size.
Burada da yemeğim pişiyor. Bakla yemeği. Gözüktü mü? Evet. Bakla yemeği pişiyor. Sütlaçım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın daha buzlu. Eriyecek. Erisin. Benim böyle geniş büyük tencerem olmadığı için ben bu tencerede yapıyorum. Kızartma tencerem arkadaşlar. Yıkadım demin, daha yıkadım yeni bir daha. Evet. Kaynasın. Günlük videolarımda yemek, ev hanımlarının şeyi. Burada da bezelye ayıklıyorum. Evet, bunlar da bezelyelerim arkadaşlar. Dondurucuya koyacağım. Toplarken önceki videolarımda çekmiştim. Maşallah bu sene baklam bezelyem güzel oldu. Bunu ayıklayıp biraz suda haşlayıp dondurucuya koyacağım. Sonra isterseniz domates sosunla yemek, isterseniz yoğurtlayın, isterseniz unla, mısır ununla tavada kızartın. Çok güzel oluyor. Topladığım gün yapamadım o gün. Müsait olamadım. Elim boşalmadı. İşte doğalgazın şeylerini yaptığımız gün topladık ama oraları yapacağız diye yorulduk. Bugün bir ortadan kaldırayım dedim değerli takipçilerim. Bakın gilikleşti mi araka bezelye gibi oluyor. Birazını gilikleştiriyorum bakalım. Bundan sonra ellemeyeceğim. Yiyecek olduğum buradan yerim. Onları da gilikli bezelye yapacağım. Ben böyle ayıklayayım. Evet arkadaşlar. Burada dört kaşık nişastam var. Ee, pirinçlerim pişti. Sütlacım. iki litre süt var orada.
Pirinçleri önce suda haşladım arkadaşlar. Değerli takipçilerim. Ondan sonra sütüm pişikti zaten. Sütümü kattım. Tekrardan kaynadır. Ee, bu tasla iki buçuk tas şeker kattım. Tadına kendiniz baka baka ekleyebilirsiniz. Çok şekerli seviyorsanız çok şekerli. Biz biraz tatlı seviyoruz. Şöyle bir su bardağı suyla nişastayı açacağım. Biraz gözükmüyor sanırım. Şöyle açacağım ama ilk açması biraz zor oluyor. Karışınca düzeliyor ama ilk karıştırması tabii zor oluyor. Evet değerli takipçilerim. Sizler neler yapıyorsunuz akşama? Benim bakla yemeğim de pişti. Yanına biraz sarma var. Yaparsam bir de oğlana makarna yapacağım. Evet bakın. Biraz zor oldu ama şimdi bak kolay karışıyor. Bunu böyle suda açacaksınız arkadaşlar. Benim pirinçlerim güzelce piştiği için ben hemen katıp e, donduracağım. Bakın şöyle bol pirinçli. Ben bol pirinçli ve katı seviyorum arkadaşlar. Eşim de katı sever. Şöyle çay tabağımın içine koyayım. Şöyle arkadaşlar karıştıra karıştıra yanaştırayım mı sizi biraz? Evet. Şöyle karıştıra karıştıra dökeceğiz arkadaşlar. Bu karıştırırken koyulacak şimdi. Evet, koyulaşmaya başladı. Ben bunu biraz sütle evet sıyırdım arkadaşlar dibini. Şimdi biraz böyle bir iki üç dakika beş dakika kadar kaynatacağım.
Nişastanın da pişmesini istiyorum. Şöyle. Böyle geniş bir tencerem yok arkadaşlar. Çelik geniş bir tencere alacağım. Var, daha büyüğü var. Bu boyda yok. Öbürküler de küçük. Bunlarda da olmaz. Çok az olur. Böyle bir tencerem yok. İlk fırsatta bulduğum yerde değerlendirmeyi düşünüyorum. Bir param olunca. Bakın arkadaşlar. Koyulaşmaya başladı. Şöyle. Göz göz kaynasın. Ben güveçlere katmayacağım. Normal buradan direkt kaselere alıp soğutacağım. Ben böyle de tadına bakacağım bir. Evet. Az şekerli sevenler iki bardak da katabilir yani. Bardak dedim, benim su taslarım var. Böyle almışım. Bulgura, şekere hepsine kattım arkadaşlar içine birer tane. Kullanmıyoruz artık bardakları, şeyler. Pikniğe almıştım onu ben. Ama sonra piknik setleri, sepetleri onlardan aldığım için onlar da boşa çıktı. Arkadaşlar şöyle size göstereyim. Evet. Göz göz kaynasın. Biraz kaynayacak. Sonra kaselere alacağım.
Evet arkadaşlar. Sütlacımı şöyle kaselerime koymaya başladım. Koyuluğunu görüyorsunuz değerli takipçilerim. İşte şöyle soğuyunca daha da koyulaşacak. İsteyen bunları fırın kaplarında biraz daha e, üstünü kızartabilir. Ama ben böyle anne usulü köyde nasıl yaptıysak öyle yapıyorum arkadaşlar. Biz köyde büyüdüğümüz için öbür türlü de yaparım ama böyle seviyoruz tadını. İsteyen öbür türlü yapabilir. Şöyle sıcak tencerem. Evet. Yine bu nişasta karıştırdığıma da koyacağım. Evet, bir tane daha küçük kase yeterli olacak. Şöyle bunu da oraya kaldırayım. Evet değerli takipçilerim, ben bunun dibini sıyırmasını çok severim. Şöyle katayım.
Dibini sıyırması da bana ait artık. Evet. Burada da yemeğim pişti. Arkadaşlar. Ay şöyle göstereyim. Bakla yemeğimi bahçemden susuz pişirdim. Az bir suyla. Evet arkadaşlar, bugünkü videom da böyle olsun. Değerli takipçilerim, beni izleyip kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Yorum yapar, like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Aboneliğinize ihtiyacım var. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.